While me do my two step.
Arkadaşlar merhaba. Az önce izlediğiniz videoyu nasıl yaptım onu göstereceğim. Geçmeden önce size kısa bir duyurum var. Ekranda Edit kanalı gerçekten güzel içerikleri var. Alight Motion dersleri istiyorsanız bu kanala gitmenizi tavsiye ederim. Lyrics yapımı olsun, Bass Shake yapımı olsun, kasmanın çözümü olsun. Her hafta video yüklemeye başladı bu arkadaşımız. Yani sizden bir ricam, bu arkadaşımızı bir beş yüz açalım. Az önce bir edit izlediniz ve bu editi yaklaşık on on beş saniye gibi bir şeyle yaptım. Peki nasıl yaptım? V N Editor diye bir programımız, açıklamaya link bırakıyorum. Programı açtıktan sonra şöyle bir dikey menüsü var. Birazcık Alight Motion, InShot karışımı gibi bir şey düşünün. Artıya bastığımızda New Project, Proje, yeni proje açtıktan sonra buradan Photo diyorum ben arkadaşlar ve buradan edit yapmak istediğim fotoğraflarımı seçip sağ alttaki ok işaretine basıyorum. Program normalde bu şekilde güzel geçiş efektleri olsun. Yani KineMaster'ın dikey versiyonuyla InShot, Alight Motion karışımı gibi bir şey düşünün. Gerçekten yapabilecekleri şeyler çok fazla. Yani uygulama bana göre çok güzel. Ve uygulamanın en iyi bu şeylerinden birisi ise template'ler olması. Mesela birisi olarak kaydettiğinde ve size paylaştığında siz de aynı editi başka fotoğraflarla, videolarla yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol altta template var. Buna bastığımızda burada bu şekilde dört beş tane şu anlık template mevcut. Gitgide bunun sayısını arttırıyorlar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şuradaki bir tane arabalı işaret var. Alttaki download işaretine bastığınızda şu şekilde bir hal alacak olacak. Buna bastığımızda use template, template'imize şu şekilde bir ekran çıkıyor. Şimdi biz dört tane fotoğraf seçtiğimiz için şu şekilde dört tane fotoğrafım var benim. Şimdi buradaki her nokta bir tane fotoğrafı gösterecek editte. Yani buradan böyle rastgele bastığınızda üstteki fotoğraflara, yani buradaki noktalara fotoğrafı yerleştirmiş oluyorsunuz. Bu sayede de edit yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde hepsini koyduğumu düşünüyorum. Ve en baştan oynatıyorum.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir editi yaklaşık on saniye içinde yaptım. Kendi template'inizi yapıp kendi template'inizi de kaydedebiliyorsunuz. Yani işinizi çok görecek bir uygulama ya da başkaları paylaşırsa siz direkt hazır olarak edit yapabileceksiniz. Geleceği var arkadaşlar. Yakında KineMaster, Power Director gibi, InShot gibi bu uygulamayı da herkes kullanacak. Buraya yazıyorum. Peki nasıl kaydedeceğiz onu da hemen göstereyim. Yukarıdan Next diyoruz şuradan. Sağ üstte Export var. Export'a bastığımızda buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Tike basıyoruz. Daha sonrasında buraya adını yazıyoruz. Ve zaten kaydediyor otomatik olarak. Yukarıdan da bildirim geldi kaydediliyor diye. Kaydedildikten sonra Save to Album diyoruz ve galerimize otomatik olarak video geliyor. Gördüğünüz gibi aşağısı doldu. Save to Album diyorum ve galerime video geldi. Bu videoluk bu kadar. Hazır editler, template'ler, yani V N editörü paylaştım. Daha fazla abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.